Anadolu Ajansı'nın verileriyle de yüzde kırk virgül seksen oyla altı bin yedi yüz on üç oy sahibi Mete Memiş Beyefendi ile birlikteyiz. Efendim, öncelikle sizleri tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yerel seçimlerle ilgili duygu düşüncelerinizi paylaşabilir misiniz?
Teşekkür Teşekkür ediyorum Anadolu Ajansı'na. Sizin şahsınızda bütün çalışanlarını tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bizim Anadolu'nun haberlerini ulusala duyurduğunuz için. E, yerel seçim, seçim sonuç odaklıdır. Kazandık, çok şükür. Öncelikle e, mutluluğumu Sayın Cumhurbaşkanımızı mutlu ettiğimiz için mutluluğumu ifade etmek isterim. Az bir oy farkıyla da olsa Bayburt'ta belediyeciliğin yeniden AK Parti'ye geçişi bizi sevindirdi. Bu anlamda bizi destekleyen bütün hemşehrilerime, mukim, misafir, gurbetçi, bütününe teşekkür ediyorum. Şunu ifade edelim ki belediye başkanlığımız Yüksek Seçim Kurulu tarafından tescil edildiğinde artık AK Parti'nin belediye başkanı değilim, bütün Bayburt'un belediye başkanıyım. Bir karnemiz vardı bu şehirde bizim, hikayelerimiz vardı, hikayeler yazmıştık. Beş yıl bir ara, sömestr tatili oldu. İnşallah kaldığımız yerden eksiklerimizi tamamlayarak, tam olanları daha da artırarak Bayburt'a hizmet edeceğiz. Bu aziz şehre hizmet etmek bizim için bir sorumluluktur, bizim için bir onurdur, bir şereftir. Bu şerefi en güzel şekliyle taşıyacağımı sizin aracılığınızla tüm Bayburt'taki kardeşlerime, gurbetteki hemşehrilerime buradan ilan ediyorum. AK Parti İl Teşkilatı'nda milletvekilimizden il başkanımızın şahsında bütün teşkilatın kademelerinde başkan, yönetici, üye olarak çalışan bütününe teşekkür ediyorum. Bu süreçte bizi yalnız bırakmadılar. Gecelerini gündüzlerine katarak Bayburt'ta belediyeciliğin yeniden AK Partili belediye olması noktasında gayret gösterdiler. Hepsine teşekkür ediyorum ve bütün teşekkürümün bütünü de Bayburt'un bütününe. Bize güvendiler, bize destek verdiler. İnşallah önümüzdeki süreçte bize verilen bu destek karşısında onları mahcup etmeyeceğim. Bize güvenenleri mahcup etmeden onların da başını dik, yüzlerini açık, alınlarını ak edeceğim. Tüm hemşehrilerime, tüm Türkiye'ye selamlar, sevgiler.
Peki son olarak Sayın Başkanım, diğer rakip adaylarınız için neler söylemek istersiniz?
Şey, e, siyaset benim rahmetli abimin, Naci Memiş ki Bayburt'ta benim abim olduğu kadar Bayburt'ta herkesin abisiydi. Ben iki bin on dört yılında belediye başkanı olduğumda beni çağırdı, bana şunu söyledi. Dedi ki Mete, Siyasetini başkalarının kötülükleri, yanlışları, hataları üzerine kurmayacaksın. Siyaseti kendi erdem ve faziletlerin üzerinden yapacaksın. Biz hep kendi doğrularımızı, kendi yaptıklarımızı anlattık. Onun derdine düştük. Diğer arkadaşlarımız kendi şeylerinde yarıştılar, çalıştılar. Onları da tebrik ediyorum, kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Allah'a emanet.
Size muhabbet.